Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde regex desenlerinde köşeli parantez kullanımını göreceğiz. Hemen ne işimize yaradığını öğrenelim isterseniz örnek üzerinde. Diyorum ki arkadaşlar ben buraya selam dedim. Şimdi şu tabı silelim. Şimdi selam dedim arkadaşlar. Bu ne anlama geliyordu arkadaşlar? Bunu daha ilk dersimizde görmüş olmamız gerekiyor. Bu selam ifadesini tam olarak eşleştiriyor. Değil mi? Aşağıda yazacağım metin içerisindeki kelimelerle. Şimdi ben buraya diyorum ki merhaba, nasılsın? Sana da selam diyorum. Ve bakın ne oldu arkadaşlar? Burada selam kelimesi birebir geçtiği için ya da sana da selamlar desem sadece selamı alacaktı. Birebir eşleşti arkadaşlar. Ama ben bunu bu şekilde değil de kare parantezler arasında yazmış olsaydım bakalım neler değişecek. Bakın birçok şey değişti arkadaşlar şu anda. Ne yaptı? E'yi aldı, A'yı aldı, S'yi aldı, L'yi aldı. Yani bu demek oluyor ki arkadaşlar kare parantez içerisine yazdığımız karakterleri tek tek arıyor arkadaşlar. Yani S, E, L, A, M geçen karakterleri tek tek aradı. Ve arkadaşlar biz ne öğrenmiştik? Bir artı kullanımını öğrenmiştik. Ne yapıyordu? Tekrar eden kelimeleri bir blok olarak seçiyordu, değil mi? Şimdi burada ben bunun sonuna artı koyarsam ne yapacak? Bu harflerden herhangi bir tanesi yan yana geliyorsa bunları blok olarak seçecek. Hemen koyalım. Ve gördüğünüz gibi ne oldu? Selamlar, selamla şeklinde birleştirdi. İşte LS oldu, AS oldu. E'ler bunlar tek olduğu için tek kaldı zaten. Gördüğünüz gibi arkadaşlar biz regex desenleri oluştururken böyle öğrendiğimiz kullanımları birlikte kullanabiliyoruz, beraber kullanabiliyoruz. Mesela ben burada boşlukları da seçmek isteseydim selamdan sonra buraya ters slash s karakterini koyardım. Bakın burada boşlukları da seçti. Araya boşluk da geldiği için burada ifadeyi buradan birleştirdi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada farklı farklı varyasyonlar yapabiliyoruz. Köşeli parantez kullanımı da bu şekildeydi. Sonraki derste görüşmek üzere.